Başlıyor musun?
Kayıt.
Son. 1, 2, 3 başladık. İlk ek gıdaya geçerken efsane bir şey. Şurası var ya böyle bütün suratını onunla aldırabilirsiniz bebeği. <laughs> Dehşet güzel bir kaşık. Peçetemiz var mı acaba? Prodüksiyon.
Var.
Ay ya, yalan yok şimdi. Biraz ay. Acemi anneyim ben. İlk çocuğum. Bildiğin. Pardon. A100. Ama bebişim kilo al. Munchkin. Neredeyiz aşkım? Neredeyiz?
Forumdayız. Bornova Forum'dayız.
Bize kavuştun.
Evet, sonunda kavuştum size.
Sonra fitir fitir sokaklara mı çıkmaya başladık?
Ne ya, aynen öyle.
Yalana bak be.
E tabi öyle.
İlk defa dışarı çıkıyoruz beraber.
Evet, evet ilk defa.
Foruma geldik. Ayın 29'u gibi bir şey. Bebişimize geldik çünkü. Kalben Mira araba görünce uyuyor çünkü.
Uyuyor.
Joker Baby'ye geldik. Munchkin. Söyle aşkım.
Mam Chicken. Öyle miydi?
Munchkin değil bu.
Ne?
Munchkin.
Ya bilmiyorum ben markası.
Munchkin söyler misin?
Mum Chicken.
Ay müyle lan.
Mum Chicken.
Ha, Munchkin yazıyor.
Mum. Mum.
Joker'de onun indirimi vardı.
Onun alışverişini yaptım.
Ben internetten almamıştım. Sonra ne yapmıştım evde almayı?
Ne yapmıştın? <laughs>
Gitti demiştim ya tabak çatallar. Sen de bana bir şey demiştin.
Ne dedi? Hiç hatırlamıyorum.
Ya almak istediğim tabak çatallar bitmiş dediydim ya sana.
Tamam bitmiş dedin.
Hı.
Sonra?
Sen de bana dedin ki o kadar düşünüp yaparsan. Ne dedin hatırlamıyor musun ya?
Hatırlamıyorum ya. Hiçbir şey hatırlamıyorum.
Kocam Alzheimer olmak üzere. Bu dönem onu böyle etkiledi. Hayatım dedim ki 100 liraya tabak çatal alacaktım dedi.
Hı.
Munchkin'ın indirime girmiş. Instagram'da bir bayana sordum. 190 TL dedi.
Hı.
5 kapaklıya demişti. Sen de bana almazsan o kadar beklersen olacağı buydu dedi.
Ha aynen.
Hatırlamıyorsun. Her zaman bunu diyorsun sen bana.
E tamam zamanında almıyorsun çünkü her seferinde çok pahalı diyorsun.
Evet aynen böyle diyor. Neyse şansımı forumda denedim.
Böyle dediğim her şey, böyle dediği her şey zamlandı.
Ve Munchkin'ın bütün ürünlerini buldum. Olsun buldum gene. Dörtlü kapaklı set, 2 kaşık.
Evet, şans.
Alıştırma su bardağı aldım. Ondan sonra 3 bölmeli tabak aldım. Munchkin'ın mama sıkmalı kaşığı 30 liraydı. İnanamazsınız. Yani hala bu yayınlandığında Joker'lere bakın devam ediyorsa biliyorsunuz ki Baby Plus'ın var e-bebek'te. O 69.90. Bu 29.90 çok iyi. Ya beğenilen bir ürün sadece Joker'de satılıyor. Joker dışında almak isterseniz Instagram'da yurt dışından ürün getiren insanlar satıyor ama inanılmaz pahalı fiyatlara satıyorlar.
200 lira demişlerdi değil mi sana?
Aynen. Böyle de göstereyim. Aa, aşkım nasıl gösterecektim ya?
Neyi ya?
Kamerayı nasıl çeviriyor?
Çeviremezsin, videodasın.
Ha, nasıl başladıysam öyle mi gidiyor? He? Neyse, böyle bir şeymiş. Forumdayız. Arkamda gördüğünüz üzere sizi Joker'i göstereceğim. Aşkım Joker neremde kalıyor?
Arkan mı arkan çapraz? Sağa doğru.
Tam şu Joker'den yaptım alışverişi ve dediler ki 250 TL üzerine 50 TL indirim. Yani 50 TL indirim demediler, pardon. 50 TL veriyoruz dediler. Biz şimdi diğer ayın 17'sinden sonra 6 aylığı geçeceğiz. Emzik de almamız gerekiyordu. Onda da Philips. Ay, Philips nereden çıktı be?
Philips Avent değil miydi zaten alacağım?
Philips mi onun adı?
Philips. Philips. Avent değil mi?
Philips herhalde ya.
Avent.
Avent'in emziklerini kullanıyoruz.
Tamam.
Air fosforlu. Esasında ben MAM emziklerinden almak istiyorum. Paraya kıyarsam, onun iyi bir ürün olduğunu düşünürsem MAM emzik alacağım. Şimdi arabaya bineceğiz. Yaptığımız alışverişi gösterecektim aşkım. Açar mısın? Kocişkom böyle bir şey yaptırdı arabamıza.
Haydi gidelim.
Biliyorsunuz ki bizim bebek Pikachu. Eğimi. Nerede ürünler? Ha, arkaya koymuyoruz.
Arkaya koymadım.
Çünkü
Arabaya şey olacak. İşte onun tanıtımı olacak.
aşkım tutar mısın bir?
Elim var.
Tamam. Tanıtımı da yapacağız böyle. Ha, söylemeyi unutmuşum. Gösteremedim. Şey de aldım. Hip organik suyla bebe önlüğü de aldım.
Tamam, bunlar
Bu da benim minnoşum. Çok tatlı değil mi? Tabii ki de çok tatlı değil. Çirkin. Aa, bunu da Instagram'dan sipariş ettim. 5 TL. Kociş Bey'imin de var ama o rahat edemediğini söyledi. Bu arada ben ikili takıyorum.
gözlükte buhar yapıyor çünkü. Gözlüksüz duramıyor.
Çünkü bu korona beni ruh hastası yaptı. Neden saçlarım böyle diye sorarsanız. Yani düşünün. 9 aylık hamilelik geçirdim. Bebek 6 aylık olmak üzere. 15 aydır kuaföre gitmedim. Hiç boyatmadım. Şimdi de korona geldi. Durumum bu şekilde. Öpüyorum. Bunların tanıtımını da yapacağız. Anneannemiz Chico'dan. Chico muydu aşkım? Chico'dan bebek mama masamızı da aldı.
Mama sandalyesi.
Doğru. Ha, mama sandalyesi. Adını söyleyemiyorum.
Mama sandalyesi aldı.
Öyle.
Onunla birlikte bütün ürünlerin tanıtım videosunu göreceksiniz. Şimdi Alsancak'a bomba almaya gidiyoruz.
Bugünlük bu kadar. Başarabilirsek.
İnşallah.
İnşallah.
Bakalım. Görüşürüz.
Acaba sesim çıkıyor mu? Herhalde çıkıyordur. Merhaba. Biz şu an İzmir Stadyumu'nun oradan geçtik. Bebişimiz uyandı.
Sana. Böyle tombik durduğuna bakmayın. Tombik bir bebek değil esasında. Kocuşkon beyler de burada.
Selam.
Çılgınlık yapıp bomba almaya çabalayacağız.
Alacağım.
Görüşürüz.
Çekim hayatım.
Nasıl başardın? Aa kızıma.
Vallahi aldım. Burada. Ha ha ha.
Meşhur Çelebi.
Çelebi. İzmir'in meşhur bombası.
Şimdi istikamet ev. Önce komşulara.
Önce annenlere gidelim. Onları da aldık çünkü.
Aa kızıma.
Onları da verelim.
Ponçikim.
Ne oldu, ağlıyor mu?
Ponçikim bomba yemek istiyor herhalde. Aa, kamerada kendini görünce gülen bir Pikachu var burada.
Durmadı mı cadı?
El salla anneciğim. Allah o günleri de gösterir inşallah.
İnşallah.
Baş baş. Başlıyor muyuz?
Kayıt.
Son. 1, 2, 3 başladık. Merhaba. Bayağıdır video koymuyoruz. Çünkü doğum sırası çekmiş olduğumuz kısa kısa videolar var. Eşim Bey de çok çalıştığı için bu sıralar. Tabii bizim ufaklıkta bağırıyor şu an. Onun yanına doğru gidiyor. Onun nesini yapamamıştın aşkım sen ya?
Montaj.
Ha, onun montajı daha bitmedi ama bunu yapalım dedik. Artık çünkü bu ürünleri kullanmaya başlayacağım. Yaklaşık bir ay önce aldık. Tabii korona şu sıralar biraz hafifledi gibi. Yani hafifledi mi hafiflemedi mi ne oldu belirsiz bir durum. Böyle şeyler almıştık Joker'den. Tek başıma gitmiştim. Şunları falan almıştık. Bunları falan. Bunların ne olduğuna bakalım istedim. Çünkü Munchkin. Munchkin. Almanca gibi Munchkin. Ama bir Amerikan markası 1995 yılında kurulmuş falan. Bir adam annelere babalara kolaylık yapmak için çıkarmış bu markayı. Munchkin. Şuradan daha yakından görünüyordu belki. Esasında bununla tanışmam Instagram'da oldu. Instagram'da yurt dışından Amerika'dan ürün getirenler bir siteden bu şeylerin fiyatını sordum. Gördüğünüz şu ürüne 180-190 lira istediler. Sonra bir fark ettim Joker munchkin getirmeye başlamış. Sonra bu munchkin ne dedim, bu kadar pahalı bir şey. Sonra araştırdım. Amerika'da bayağı sevilen, tutulan bir ürün. Bunların en önemli ürünlerinden biri, onu almadım daha. Bir bardağı var. Kapalı. Su akıtmıyor. Sihirli bardak, sihirli kap diye geçiyor sanırım o ürün. Bir de en meşhur ürünlerinden biri de böyle bunu ya kaşıklarını batırdığınız zaman sıcak ürünleri sıcak olup olmadığını söylüyor çocuğunuz için. Neyse o tarz bir şeyler işte. Joker'de dehşet bir indirim vardı. Sanırım bizim Türk halkı munchkin nedir ne değildir bilmedikleri için ya ürün almadıkları için ya da Joker bunları satamadığı için bir indirime gitmiş. Ama yine bunlar böyle Instagram'da Amerikan ürünleri sayfalarında dolaşıyor. Tabii onun yanında birkaç tane daha bir şey aldım. Tabii bizim ufaklık 7 aylık oldu. Biz bunları 5,5 aylıkken falan aldık. O yüzden ben anneme birkaç ürün almıştım. Onları tanıtmak istiyorum şu an. Bu Nuby'nin Numi'nin böyle milimleri de gözüküyor. Gözüküyor mu? Eğer böyle bir şey yapıyorlar, öyle bir şey yapıyorlar.
Bırak.
İşte milimleri gözüken. Adı da şöyle Nuby. Tam bu nerenin bilmiyorum şu anda. Tam bir şey söyleyemeyeceğim onun için. Ama 8 tane kap veriyordu böyle. Dehşet iyiler yani. Asla içine bir şey koyduğun zaman akıtmıyorlar. Anneme almıştım. Bunları videosunu çekeceğim için kullanmamıştım da. Efsane bir şey. Ama gel gör ki kaşıkları bildiğin odun yani.
Berbat.
Böyle bir şey yok. Böyle ağzını sıyıramıyorsun yani. Aşırı sert, ortasında kalıyor. Alamıyor yani.
Aşağı indir.
Daha aşağı yukarıda.
Ha.
Kusura bakmayın, biraz kalp ediyorum. Ama ay. V. V baby. Size yemin ederim yani 1 liraya tuvaletinizi yapmak için girdiğiniz tuvaletlerde bile satılıyor neredeyse. Her yerde V var. Bulabilirsiniz. Efsane bir şey. İlk ek gıdaya geçerken efsane bir şey. Şurası var ya böyle bütün suratını onunla aldırabilirsiniz <laughs> bebeği yani. Dehşet güzel bir kaşık. Yalan yok.
Evet.
Bunları kullanıyordum.
Diğer kaşıkla da aldırıyorsun ama yüzünü yüzüyorsun.
Ay, sert. Ya içindekini alamıyor yani.
Çok sert.
Ağzına göre uyum yapmıyor.
Ben bile dişimi şey yapıyorum yani.
Neyse, Beyin Bey arkadan konuşuyor. Kendisi atletli çünkü şu an.
Beyin değil mi?
Saçı da çok güzel. Artık daha güzel kesebiliyorum. Bu bardağını da kullanmaya başladık. Bizim ufaklık suyu biraz zor alıştı. Yani bardakla da seviyor. O da şöyle bir şey. Bunun adı da Munchkin. 4 aydan itibaren kullanabiliyormuş. BPA içermiyor gene. Gözükebiliyor muyum bilmiyorum. Barış kızacak şimdi bana. İlk kaplarından biri. Bunun güzelliğinden bahsediyorum şu an. Efsane bir şey. Burası isterseniz çıkıyor.
Öyle değil bak. Kalp yerine şey yapıyorum direkt.
Çıkıyor. Orada her zamanki gibi bana bıdır bıdır konuşalım. İsterseniz çıkıyor büyüyünce. Şöyle bir zımbırtı. Bunu buraya böyle yapınca geri taktık. Açmışım ben bu arada onu. Peçetemiz var mı acaba? Prodüksiyon.
Var.
Neyse. Bunun en güzel özelliği görünüyor mu şu an aşkım? Ya şurayı görüyor musunuz?
Görünüyor.
Böyle bu o Philips Avent'lerinki gibi falan böyle taş gibi değil yani. Yumuşacık.
Ve akmıyor.
Yumuşacık olduğu için ve de akıtmıyor da yani. Çekerse geliyor. Şöyle yapabilir, şöyle yapabilir. Ben çok beğendim. Başarılı. Ama bizimki dediğim gibi bardaktan da içiyor, bundan da içiyor. Yani burası bayağı başarılı.
Para.
Bayağı başarılı. Her yöne gidiyor. Elledim şunu. Dezenfekte edeceğim sonra. Gitti canım sular. Neyse. Akmıyor.
Parmisol.
Akmıyor. Akmıyor.
Kızım.
Akmıyor. Güzel. Ben beğendim. Ürünlerin içeriği de çok temiz yani. Öyle bildiğin Siyah poşetlerden, moşetlerden, bilmem nereden olmuş bir şey değil. En merak ettiğim şeylerden birine geliyorum. Bu tarz Nuby'nin bir ürününü aldım ama içine yoğurt ya da püre bir şey koyduğum zaman inanılmaz derecede böyle su kıvamına getiriyor yani, çok kötü. Kullanamadık onu. Bir de onu biberon zannediyor benim kız. Şimdi bunu açalım bakalım. Açalım. Hemen açalım. Montajda kesin bunları keser Barış buradan da. Neyse belki kesmez.
Babacığım. Aa.
Ne bileyim böyle çocuk şeyleri yapayım dedim. Ben aradım, kimse videosunu çekmemiş bunu yani. Çekmesinden değil. Neyse ya, yemek yaparken de çok zorluk çekiyorum. Neden diyeceksiniz? Herkes abidik gubidik bir şey yapmış. 8. aydan itibaren, 9. aydan itibaren. Arada yemek videoları da koyarım. Ürün videoları da. Bunu var ya ben. Ben bunu kaç paraya aldım ya? Ya yalan söylemeyeyim, bu 29.90 ya da 39.90. Munchkin'ın mama sıkmalı kaşığı 30 liraydı. İnanamazsınız. Bu arada bu 59.90'dı zam gelmediyse. Onu da söyleyeyim. Bu 69.90 ikili, bunu da birazdan açacağım. Bu da 9.90 fazla alışveriş yaptığım için gelmişti. Bu 100 lira.
Kaldırma bir tanem. Göğüs seviyende tut ha.
100 lira. Bu aptal şeyden birazdan bahsedeceğim. Aptal dedim, kusura bakmayın. Bu görmüş olduğunuz şey bayağı başarılı gibi görünüyor. Anneciğim, bu ne, biberon olarak mı görüyorsun? Ha bunu?
<laughs> Acıktı.
Şöyle bir güzelliği var. Buraya sebze meyve püresi Allah ne verdiyse koyup kapatıyorsunuz. Tabii benimki sevecek mi ufaklık bunu bilmiyorum, kullanmadım. Bunu söylerim. Ama şöyle bir güzelliği var. Oo, kaşığı da güzelmiş. Burayı kapatabiliyoruz. Deliği de fena değil yani. Bununla bir yoğurt gideri var.
O ne? O güzelmiş o.
Kapağı bu. Anneciğim gel al kızım. Karşıdan delirdi. Biberon zannetmiş olabilir. Bu arada pembe hiç sevmem ama kızlar için her şey pembe. Bunu deneyince merak ederseniz yorumlayabilirim. Bu arada aşağı sağa sola çapraza benim bey nereye koyacak bilmiyorum. Abone olun ya. Bir kere beğenin. Bu kadar zor olmasa gerek. Bir kere beğenin. Kalben Mira Simge. Uyum. Çocuk, mocuk.
Arka tarafta bizim şeyimiz.
Allah ne verdiyse. Her şeyin ucuzu bende. Her yeri dolaşırım sizin için. Kapı kapı.
Tamam babacığım. Aşkım suyunu versene.
Gel.
Suyunu ver suyunu.
Ama onun parmağını elledim ben. Hiç organik değil şu an.
Parmisoleriz.
Olmaz o şu an. Emziğini versen ona. Ba, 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 ba. Neyse. Bu da 69.90'dı. Bunun bir de gülen suratlısı var. O çok kötüydü gerçekten. Bu arada Oio mudur, Moio mudur? Ne öyle plastik bir şeyler geçiyor.
Plastik bir tabaklar var. O uyuyor mu ne? Arkadaş onun böyle yuvarlağı var. Ya bir tanesi 80 lira yani. Bunun iki tanesini 69.90 aldım.
Alt tarafı tabak yani.
Alt tarafı tabak değil sonuçta.
Ne yapıyor?
İçinde hayır ya o vakumu sonuçta da içeriği önemli.
Altın mı oluyor yediği yemekler?
Bu arada bu mikrodalgaya girebiliyor. Ya mikrodalga pek öneriyormuyorsunuz diyeceksiniz. O konu hakkında mikrodalgaların yenilerinde artık o tarz bir şeyler yokmuş gibi geliyor ama mesela bakın bu çok başarılı. Şu an benim için başarılı. Yani bana hitap ediyor. Onu soracak olursanız bebişimiz şu an bir şey anlamıyor. Allah ne verdiyse tutup ağzıyla ısırmaya çalışıyor. O ayrı bir şey de. Bir tık daha 10 aylık, 11, 12 aylık olduğu zaman kendi kendine yemeye başladığı zaman peynirinizi, zeytininizi, buraya omleti, buraya ne bileyim meyve püresi ya da meyveler. Başarılı bir tabak. Böyle çok hafif de değil. Ben çok beğendim. Kendim için çok beğendim. İki tane oluşu güzel, fiyatı güzel.
Bu arada renkler de önemli bebiş için.
Tabii. Şimdi bunun efsane bir şey olduğunu biliyorum ya. Ben bunu birkaç bir yere de sordum. Bu Joker'de bu arada internette bitti gözüküyor. Ya İzmir'deyseniz birçok Joker'de bu var. Ben İzmir'deyim bu arada. 35,5'luyum. Aslen Balıkesir Gönenliyim. Buradan Sarıköy'e selam olsun. Eşim Tavaslı.
Ya tavas ne ya?
Tavas. Pidesi güzel.
Değil mi?
Bir de bir baklavası var. Adamlar güzel yaptıysa efsane olur. Şu an bakıyorum. Kaşığı beğendim. Aşkım sen de beğeneceksin bence kaşığı.
Silikon mu yine?
Silikon değil ama yumuşak. İç haznesi çok derin değil. Mesela bak. Gözükebiliyor mu aşkım? Ya bunda bir derinlik var.
Bakayım.
Hiç hareket etmiyor. Görüyor musunuz? Hiç taş gibi yani.
Taş, sert plastik ver bir.
Taş. Ama şuna bakın. Çok güzel.
Ver bakayım.
Bir de tutuşu da çok güzel. Tutuşu da güzel. İki tane bundan var. Tutuşu güzel. Minnak alışı güzel. Kaşıkları tuttum. Çok güzel.
Güzel mi?
Bayağı başarılı bence.
Ötekini at ya Allah aşkına, ondan kim şey yer?
Ama bunu da beğeniyorum. Bu hazne olarak da bayağı büyük. Nuby kaşık olmamış. Tabaklara geliyorum. Bu mikrodalgaya girebiliyor. Asla akıtmıyor vesaire vesaire.
Yani dezenfekte etmek için mi mikrodalga deniliyor hayatım?
4 tane. Hayır aşkım, içinde bir şey ısıtabiliyorsun yani bunları.
Ha.
Ama bunlarda şöyle bir sıkıntı var.
Yani renkleri renklerini koysana. <laughs> Hepsi farklı renklere koydun.
Neyse. Renk şeyi oldum şu an. İnanılmaz küçükler. Asla akıtmayacaklarını düşünüyorum ben de. Başarılar bu konuda. Başarılı duruyor kapanınca.
Ya denemesini yaparız. Denedikten sonra da yorumlara yazarız zaten.
Ya akıtmayacağına eminim de. Ya Nuby'nin tabağı başarılı ama ya. Yalan yok şimdi. Biraz ay. Acemi anneyim ben. İlk çocuğum.
Bakın bunu tam kapattım. Ya bununla bu arasında ne derseniz küçük oluşu güzel, yanında taşımak için okey. Ama bunda arkadaş milim yazıyor ya. O olay iyi yani. 50, 100, 150.
O güzel.
Ve bu akıtmıyor gerçekten.
Ondan biz kaç tane almıştık?
Ve bunun 10'lusu muydu, 8'lisi miydi ne, 40 lira mı 35 lira mı ne? Bu bayağı avantajlı bir şey ama bu mikrodalgaya falan girmiyor.
Biz kaç aldık?
Yanlış söylemek istemiyorum ama bu mikrodalgaya girmiyor.
Giriyordur ya.
Ama malzeme kalitesi bunun iyi yani. Bu bildiğin, ay pardon, A101'lerdeki gibi plastik. Ama bu
Ya plastik de çocuklar için belki şeydir ya. Sağlıklıdır.
neyse bıdır bıdır konuşuyor, oradan gitti nereye gittiyse Kalben Miray'la. Süper. Şimdilik için süper. Kaşıklara bayıldım yani. Hissiyatı da çok iyi. Gel gör ki ben bakmadan böyle My Jane çatal bıçak kaşık kutusunu aldım. Asla ve asla kendi markası dışındaki hiçbir çatal kaşık bıçakla olmuyor. Asla bununla da olmayacak. Olmadı. Ama şu yeni plastik uçusunu şöyle yanıma acil durumlar için koyup şöyle katlayıp kullanabiliyorum. Ama bildiğin iğrenç bir şey.
Hiçbir kaşık olmuyor.
Sadece kendi marka kaşığı oluyor ama V'nin kaşığını böyle kıvırarak koyabiliyorsunuz. Ya 10 liram çöpe gittiğini düşünüyordum ama bunu içine sığdırabiliyorum. O yüzden mutluyum. Ve gelelim buna. Kullan at önlük. Okey. Kullan at önlük. Dışarıda çok faydalı olacağını düşünüyorum. Ama arkadaş, valla kullananlarınız varsa bilmiyorum. Ben mi yanlış kullandım, ne yaptım? Biz bununla bir yoğurt yedirelim dedik. Yoğurdun değdiği yer yırtılıyor. Bildiğim bu gazeteden bile ince, sel pakımsı bir şey yani. Şu an açayım istiyorsanız ama sen bunu görmedin kullandığımızda.
Nasıl kağıt mı o?
Bildiğin aha gel peçete. Asla almayın. Yani peçete evet yırtılıyor bak.
Yırtılıyor mu?
Şöyle bir tane göstereyim. Peçete bundan daha kalın. Peçete bundan daha kalın arkadaşlar. Kullan at, kullan at. Bildiğin peçeteyi böyle anam babam usulü sokun karnınıza. Böyle ama karnına diyorum, göğsüne. Beş para etmez.
Gereksiz.
Beş para etmez gerçekten. Bir de babyciğimin bir önlüğünü almıştım da bizim ufaklık yoğurt yedi daha demin. Ha, bunu çok almak istiyordum. Instagram'da takip ettiğim Arzu Bebe'deki kadın da şey yapıyor. Bu arada termoslara göre 79.90 diye bir fiyatı var. Efsane. Bu arada ben bunu indirimden 9.90 almıştım. Bu asla 14.90 edecek bir şey değil yani. Rulo peçete alın onun yerine. Ha, önlüğü getirdi. Aşk işkom. Bu önlükler çok başarılı ya. Her türlü sil. Silipinin de bir organik bezi çıkmış, ıslak mendili. Islak mendilleri de araştırıyorum. Onu sonra beğenirseniz başka bir videoda şey yaparım.
Bir sonraki.
Bu efsane bir şey. Al aşçı anneden tarhana çorbalarını yap.
Doldur içine. 6 saat sıcak tutuyor, 6 saat soğuk tutuyor. Buradan sıkacak kapat. Bas. Havasını al.
Havasına.
Havasını al. Sonra bunu da kapat. Bu ne işe yarıyor derseniz bir yere gittin. Bunu çıkartamadın, bulamadın. Bunu temiz tuttun. Hop çorba. Sonra hop Kalben Mira'yı alalım. Kızım kaşığa alıştı bu arada. Birazdan uyuyacak. Pikachu geliyor.
Arsen'den.
Sarı Pikachu, sarı Pikachu, sarı. Babası uçarak getiriyor. Bakınız kaşıklara karşı. Tabii ki de şu an temiz değil. Gel anneciğim. Pikachu.
Eli.
Şu an erkek çocuğu gibi görünebilir size.
Tabii elleri dezenfekteledik. Bu arada.
Evet, benim ellerim. Bu ürünler dezenfekteli. Yani şey olarak, üstsel olarak dezenfekteli. Böyle bir Pikachu'm var benim. Her şeyi karıştırabilir şu an. Gördüğünüz üzere. Çünkü 7 ay bir günlük her şeyi ısırmak istiyor. Bizim ufaklık beni emiyor. Formül mama alıyor. Bu arada anneler formül mama vermek o kadar kötü bir şey değil. Sütüm var ama bebişim kilo al. Şu an görmüş olduğunuz şey. Masayı dağıtmak istiyorum anne. Beni neden rahat bırakmıyorsun? Besinlerini tamam dağıt anneciğim. Al hadi. Yani her şeyi deniyoruz kilo alması için. Herhangi sağlıksal bir sıkıntısı yok ama kilo almıyor. O yüzden formül mama da veriyorum. Ek gıdalara da başladık. Yani kamerada tombiş çıkabilir ama çok tombiş değil ama uzunuz. Uzun kızız. Kızız bu arada. Erkeğe de benzetebilirsiniz. Adımız Kalben Mira. Daha önce de görmüştünüz zaten ufaklığı. Şunu da çekelim.
Abone olun.
Hadi kızım. Hadi. Abone, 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 abone. Dur. Abone olabilirsiniz bize. Philips Wasabi aldım. Cam rendem var annemden kalma. Onun videolarını daha sonra çekerim size. Kullandıkça videolarımda bahsedebilirim size durumları nasıl. Nasıl anneciğim bu? Beğendin mi bunu? Hadi kapatalım anneciğim. Bugünlük bu kadar. Zaten öncesi videoyu da çekmiştik. Beğenirseniz devamı gelir. Abone olun. Kalben Mira ile Simge'yi sevdiyseniz abone olun.
Abone olun.
Abone.
Abone olun de kızım.
Abone.
Hadi.
Aboneyim abone. Biletlerim cebimde. Ballı lokma tatlısı. Hadi kızım hadi. Çabuk yemekler yiyoruz. Hop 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 hop. Yedik. Ham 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 ham. Ham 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 ham. Al sen ye. Hadi. Beğendin mi kaşığı? Aa, ağzımıza götürmek yok. Hayır.
Direkt ağza.
Bakın çok sevdim ben bu kaşığı. Annem bana yeşil kaşık almış. Benim adım Kalben Mira.
<gasps> Gözüne giriyor.
Gözüme soktun.
Tamam yeter.
Yeter. Baba dedi ki yeter, kes. Munchkin.
Bu arada bir de Tommy Tipper. Tom Tipper. İngilizcem berbat. Onun emziklerini kullanıyoruz. Onun da biberonlara emzikleri geldiği zaman kısa bir video çekebiliriz. Beni takip edin anacığım.
Ürün tanıtımı.
Uykularımız sizin olsun. Anne sütünüz kilo olsun.
Kızım.
Pikachu'nun günlüğünden bugünlük bu kadar.
Hadi.
Bye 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 bye. Geliyorlar, geliyorlar. Hey, telife girmesin. Hadi kapat. Piştim anacığım ya.
Zoomluyorum.
Gidiyorum. Bu arada evi bir göster istiyorsan.
Gerek yok.
Anne çocuklu ev. Hadi üstünü çıkartman lazım.
Görüşürüz.